Şimdi şu verilmiş. M ve N rasyonel sayı. Tabii rasyonel sayı demiş ama şunu ihmal etmemek lazım. Rasyonel sayı her zaman buradakiler gibi kesir olmak zorunda değil. M sayısı yedi de olabilir. yedi de bir rasyonel sayı. En basitinden yedi bölü bir ya da on dört bölü iki gibi düşünebiliriz. Yani kesir olmak zorunda değil. Bunu öne sürmüyor. Kesir olmak zorunda değil. Şimdi bir eksi iki m sayısı şu aralıktaymış. Bu şu demek. Eksi ikiden büyük, üçten küçük. Bu üçe eşit de olabilir. Yani şu. E, eksi iki küçük bir eksi iki m o da küçük ve eşit olacak üç. Buradan aralık kapalı olarak verilmiş. Eğer biz m'yi hesaplamak istiyorsak önce şu bir sayısından kurtulmalıyız. Her yere eksi bir ekliyorum. Burası eksi iki eksi bir eksi üç olacak. Küçüktür. Bu eksi birler birbirini götürdü. Eksi iki m küçük eşit üçten bir çıkardık. iki. Eğer m'yi arıyorsak artık eksi ikiye bölmeliyiz her yeri. Şöyle. Ama negatif sayıyla böldüğümüz için yön değişecek burada. Bu durumda şurası üç bölü iki. Büyüktür. Bu eksiler gitti. M büyük eşit iki bölü eksi iki. Şu eksi bir. Bu bir kenarda kalsın. Kullanacağız birazdan. Şimdi ötekine gelelim. üç n artı bir de beş ve on arasındaymış. Onu da şöyle yazarız. Yani beşten büyük, ondan küçük. beş küçük. üç n artı bir o da küçüktür on. Artı birden kurtulacağız. Eksi bir ekliyorum her yere. Şöyle. Bu durumda beşten bir çıkardık. dört küçüktür. üç n küçüktür. dokuz. üçe bölmeliyiz n'yi bulmak için. Bölüyorum üçe. Bu durumda bizim ifademiz şuna dönüşüyor. dört bölü üç küçüktür. N küçüktür üç. Bu da diğer. Şimdi biz m artı n'yi bulmak istiyorsak bunları alt alta yazıp toplamalıyız. Ama yönler aynı olmalı. Yönler farklıyken toplayamayız. Bunu aynen yazıyorum. Böyle kalsın. Hatta bu kalsın. Hiç değiştirmeyelim. Şunu altına yazacağız. Ama şunların yönlerini değiştireceğiz. Yönlerini şu şekilde değiştirmek mümkün. Eksi biri en sola alırız. Küçük eşit m deriz. Küçüktür üç bölü iki. Aslında herhangi bir şeyi değiştirmedik. M sayısı eksi birden büyüktü burada. Büyük eşitti. Burada da m sayısı eksi birden büyük eşit. M sayısı üç bölü ikiden küçüktü. Burada da m sayısı üç bölü ikiden küçük. Yerleri değiştirdik. Aynı şey. Yazıyorum altına. Eksi bir küçük eşit tabii m küçüktür üç bölü iki. Şimdi toplayalım taraf tarafa. Şurası dört bölü üç eksi bir.
Tabii bu küçüktür, bu küçük eşittir olduğu için buraya eşittir gelemez artık. Küçüktür olmak zorunda. M artı N küçüktür üç artı üç bölü iki. bir kere üç, üç, bir bölü üç. Küçüktür M artı N küçüktür iki kere üç, altı. E, altı, dokuz bölü iki. M artı N'miz bu aralıkta olabilir. Biz küsurat olarak da bulabiliriz ya da seçenekten görebiliyorsak oradan da görebiliriz. Şunu bölsek sıfır virgül üç devreden küçük M artı N küçüktür dokuzu ikiye bölersek dört buçuk. Hangisi olamaz diyor. on biri ikiye bölersek beş buçuk geliyor. Şu beş buçuk olamaz o yüzden. dört buçuktan küçük olmak zorunda.